Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle öğrendiğimiz U harfi ile ilgili hece çalışması yapacağız. Şimdi önce bir U harfini yazma çalışması yapalım. Sonra da hecelerle çalışalım. Karşımızda iki tane U harfi var. U, U, büyük U ve küçük U harflerim karşımda. Şimdi önce defterlerimize iki satır büyük U yapalım. Sonra da küçük U yapalım. Sonra da sizlerle hece çalışmamızı yapacağız. Haydi hep beraber yazmaya başlayalım. Kılavuz çizgili defterimin 3 aralığının sadece ilk ikisini kullanıyorum büyük U'yu yazmak için. Haydi bakalım. Hop. Geldim, yandaki çizgisini de indirdim. Evet, iki hareketim var. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. İki harekette U sesini yapıyorum. U. U sesini yaparken her harfte tekrar etmeni rica ediyorum. Sonra iki satırı bitirdikten sonra devam ediyoruz. Şimdi küçük U harfini küçük A, E, I, O, N seslerini yaptığım aralık olan ortadaki aralığa yapacağız çocuklar. Hadi bakalım. U, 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 U. Sen de benimle beraber U harfini yazıyorsun. Defterinde tam iki satırı doldurduktan sonra tekrar videoya dönüyorsun. Şimdi ilk hecemizle başlıyoruz. Haydi bakalım. U, K, Uk, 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 Uk. Sen de benimle beraber defterine aynı şekilde yazıyorsun. İki kere uk yazıyoruz. Uk, uk, uk. Yazarken söylüyorsun. Uk, uk. Um, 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 um. Dudaklar kapalı m sesini söylerken um, um. Herhangi bir anlamı yok çocuklar. Bu iki hecenin de herhangi bir anlamı yok. Uk, um, um. Geldim şimdi.
Ul, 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 ul. Herhangi bir anlamı olmayan anlamsız heceler okuyoruz. Uk, uk, um, um, ul, ul. Şimdi un, un, un. Yemeklerde pasta, kek gibi hamur işleri yaparken kullandığımız un. Un, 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 un. Devam ediyorum. Haydi okuyalım. Ku, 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 k, u, ku, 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 ku. Bir daha yazalım. Ku, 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 ku. Devam ediyoruz. Mu, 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 mu. Evet, hecemiz mu, mu. Diğer heceme geçiyorum şimdi. Lu, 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 lu. Lu hecesi. Geldim şimdi diğer heceme. Nu, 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 N, U, nu, N, U, nu, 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 nu. Hadi en baştan bir daha tekrar edelim. Uk, uk, um, um, ul, ul, un, un, ku, Ku, mu, mu, lu, lu, nu, nu. Geldim şimdi başka bir şey yapmaya. Şimdi çocuklar, yaptığım harfleri söyle bakalım. Ne yazdım? U yazdık. Şimdi ne yazdım? U harfinin yanına bir harf ekledim. Um. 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 Şimdi ne oldu? Hadi heceleyelim. U. Netleşmiyor bir saniye. U. Mu. U. Mu. U. Mu. U. Mu. Şimdi buna bir harf daha ekleyelim. Umum. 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 U. Um. Umu. Umum. Şimdi bir harf ekliyorum. Umumi. Umumi. Harflere, hecelere ekleme yaptıkça anlamları değişiyor ve okuma şekilleri farklılaşıyor. Artık bu şekilde çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Evet. Ne yazdım çocuklar? O. O harfine bir harf ekliyorum. Ok. Ok. Ok kelimesine bir harf ekliyorum. O. Ku. Ku hecesini burada söylemiştik, hatırlıyor musun? O. Ku. O. Ku. O. Ku. Şimdi buna bir harf daha ekleyelim. Evet. Okul. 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 Burada ne yazıyordu? O. Ku. Okul. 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 O. Ok. Oku. Okul. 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 Şimdi okul kelimesine bir hece daha eklemek istiyorum.
Ne yazdım çocuklar yine? Okul. Okul. Evet, okumamızı yapalım. Okullu. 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 Evet, son satırıma geldim çocuklar. Hadi bakalım okuyalım. Ne yazıyorum? Ku, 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 ku. Ku'ya bir harf ekliyorum. Ku, kum, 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 kum. Kum kelimesine bir hece ekliyorum. Kum, kumlu, kumlu, ku, kum, kumlu, kumlu, kumlu. Hadi şimdi en baştan bir tekrar edelim çocuklar. Öğrendiğimiz harf U harfiydi. Uk, uk, um, um, ul, ul, un, un, ku, ku, mu, mu, lu, lu, nu, nu, u, um, umu, umumi, o, ok, oku, okul, okulu, ku, kum, kumlu.